Evet. Ne diyorduk?
Arkadaşlar.
Şimdi ne yapacağız biz?
Onun oynayacağız.
Tenis oynayacağız. Balon tenis oynayacağız. Bir kere oynamıştık.
Hı hı.
Şimdi ne yapacağız? Yine kim? Konuk oyuncumuz kim?
Ben.
Buğra abi.
Evet.
Tamam mı? Hadi bakalım, yere düşürmeden, tamam mı? Ee, birbirimize atmaya çalışacağız. Yere düşürmeden oynamaya çalışacağız. Tamam mı? Amacımız o. Hadi o zaman başlayalım mı? Haydi başlat. Balonu öperek başlattı Alparslan.
Bak bak.
Evet, at. Hadi başladım. Başladı, oyun başladı.
Bana atın.
At at. At düşmesin hadi. Hadi Alparslan. Aa, ama ama tutmak.
Elinde
Aba. Tutmak yok. Oo, Alparslan güzel vuruşlar yapıyor. Oo, hadi hadi Buğra. Alparslan yakala, koş. Ay Buğra. <laughs> Aa, gene tuttun. Yine tuttun. Tutmak yok. Evet. Alparslan.
Öyle değil.
Nasıl? Dur. Yakala. Aa, yakala. Aa! Buğra yine kurtardı. Düşürmeden. <laughs> Evet, düşürdü.
Öyle değil.
Nasıl? Devam, devam, devam. Evet. Ay, yanlış yere attım. Yukarı, yukarı. Evet. Yakala, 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 yakala. Oo! Ay! Biraz yavaş. Evet, evet. Alparslan. Alparslan sen de güzel vuruyorsun oğlum.
Öyle.
Ama, ama. <clears throat> Ay tut, tut, tut.
Anneciğim.
<laughs>
Öyle değil bak.
Nasıl? Göster o zaman.
Öyle değil.
Evet, onları atmıyoruz Buğra abisi. Değil mi oğlum?
Hı?
Onları atmıyoruz. Tamam.
Öyle patlıyor.
Evet, patlayabilir. O zaman oraya atmadan oynuyoruz. Dikkatli oynuyoruz. Buğra abisi.
O alanla oynayalım.
Neyle? Ayaklarımızla mı? Hadi deneyelim bakalım. Gel.
Bir kaşıkları bana alıyor.
Orada.
Kaşıkları alıyor muyuz?
Orada burada.
O da bak koltuğun üstünde. Bak bir şey göstereceğim. Şimdi maç gibi değildi. Bak böyle yapalım. Bak şimdi bir şey göstereceğim. Bekle. Bak böyle. Ha? Şimdi sen vur.
Bir dakika.
Hadi hadi. Bir dakika.
Bir dakika.
Oo, göğsüyle de vuruyor Buğra.
Bir.
Evet, şimdi Alparslan'a atacak Buğra abisi ayağıyla.
Olmaz.
Evet. Tabii, tabii ki mızıkçılık yapıyor Alparslan. Her zamanki gibi. Hadi. Bir daha. Bir daha. Yine olmadı. Olacak şimdi. Haydi, haydi, haydi. O. <laughs> Şimdi bir daha. Ben başlatıyorum, tamam. Tamam, ben başlatıyorum. Sana atacağım ayakla. Yumrukla değil, ayakla, tamam mı?
Al al böyle bak.
Hazır mısın?
Hı hı.
Hadi bakalım. Oo, tamam Alparslan'a. Elde serbest olsun. Çabuk.
Al içti.
Bak yine topu tuttu.
Hı?
Buğra yetişemiyor musun? Buğra yetişemiyor biraz. Ben daha hiç düşürmedim ama Buğra düşürdü. Oo, Alparslan yakala yakala. Geliyor geliyor geliyor. At. Dur dur dur. dur. Bu biz oyuna devam ediyoruz. Geliyor musun? Bak çok heyecanlı oluyor. Tamam, iş, işin bitince gel o zaman, tamam mı? Duydun mu? Tamam mı? Ah. Ha, işin bitti mi? Tamam. Ağlaman mı bitti?
Hı hı.
Tamam, hadi devam et o zaman.
Ah.
Hadi başlat. Oo.
Bırakın.
Evet, evet yakala. Sen yakalamaya çalışacaksın. Evet, yakala.
Onlar çatı.
Yakala, koş, koş, koş. Aferin sana. Aferin sana. Evet. Anneciğim havadan atsana oğlum. Oo, evet. Evet, bir daha.
Öyle tutmadan oynayacağız.
Huu. Evet, ben elimi de kullandım. O. Bak istersen bu tarafa gel. Bak or tepeden eline değiyor ya oğlum. Gel buraya. Gel gel buraya gel. Bu tarafta oyna. <laughs> Heh. Burada dur. Oraya çarpmasın, tamam mı? Kalk.
Ama elimle vuracağım.
Elinle vuracaksın. Hadi vur bakalım. Oo.
Artıklarla.
Vur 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 vur.
Aa, artıklarla uç.
Vur.
Nereye gidiyorsun?
Kaşıklarla oynayacakmış.
Balonu bırakıp kaşıkları getirseydin bize. Çabuk. Yine kaşıklarla oynamaya karar verdik.
Hani bizim kaşıklar?
Tamam. Tamam. Alparslan kaşıkla oynayacak. Biz elimizle ayağımızla oynayacağız. Hadi.
Anneciğim. Anneciğim.
Hı.
Bak. Ben bu anneciğim.
Hı hı. Dinliyorum.
Ver bunu bana.
Hı.
Anneciğim. Ben elimle bu balonu böyle bak. Ben de vurayım böyle.
Tamam. Ah, böyle mi?
Al taşıklarla.
Elimle vursam olur. Ben elimi vursam da olur.
Onu aç. Onu aç.
Tamam, bekliyoruz biz seni.
Hadi bir kere diyelim.
Al. Al al al.
Ha? Ver bakalım.
Aa, bulamam mı? Al.
Hani benim kaşığım?
Buğra oynamıyor mu bizimle?
Al.
Ha? Buğra bizimle oynamıyor mu yani?
Oynamıyorum. Ben otur.
Buğra senin diskalifiye. <laughs> Evet.
Al öyle diye bak. Böyle.
Tamam, at bakayım. Heh. Heh. Ama sen yere atıyorsun. Hep kaybediyorsun. Seni hep affediyoruz biz.
Hı.
Hı. Bak hep yerden atıyorsun. Ben yüksekten atıyorum.
<laughs>
Bak Buğra'yı sen diskalifiye ettin ama o seni kurtardı.
Ama bizimle biraz daha bizimle.
Ne?
Bizimle. Aa, o kadar çirkin.
Evet.
Al.
Hayır, kafasında da taşıyor bak.
Al topla.
Bunu ne yaptın?
Al topla.
Başka bir videomuzu da buradan açmış Alparslan.
Anneciğim. Bana bak.
Hı.
Topla anneciğim.
Evet Buğra abisi, yerimizi değiştirir misin?
Bula topla dedi.
Evet.
Ama bizim ama
Bitti mi yani? Anlamadım.
Topla oynayacakmış.
ama bizim içe bizim.
Tamam, gel bakalım. Artık tamam. Aa, topla mı oynayacağız şimdi de?
Hı hı.
Topla ona vuramayız ki, ağır olur oğlum. Bak gel bir tane deneyelim.
Bak. Bak vurabiliyorum ben. Bak. Bak.
Bak olmadı.
Bak bak. Bak bak.
Ha.
At bakalım. <laughs> Böyle yapsak daha iyi olur sanki oğlum ha?
Al.
Hı. Yer tenisi mi bu? Bu neydi şimdi?
Edi. Edi.
Hı? Dur. En iyisi tek kale maç yapın siz Buğra abiyle, tamam mı?
Bak orası senin kalen, burası benim kalem, tamam mı?
Hı.
Ona bak. Böyle bak. Çak çak. Ona bak. Ha, bak. Böyle bak. Çak çak. Ben de çak. Tamam mı?
Tamam mı abisi? Hı. Tamam, videomuzu bitirelim, devam edin siz oynamaya, tamam mı? Hadi bakalım, ne diyorduk? Ne diyorduk aşkım?
Aa, dedim dedim ben.
Dur bir videomuzu bitirelim. Demedin. O merhaba arkadaşlar dedim. Bu o hayır.
Dedim
Bitirdiğimizde ne diyorduk?
Gidiyorduk.
Düşün bakalım bir.
Atı.
Görüşürüz arkadaşlar.
İki çantalar.
Tamam. Bir de kanalımıza.
Aman almayı unutmayın.
Evet.